Selam arkadaşlar, Fizik Maratonu'na hoş geldiniz. Bugün hareketli cisimlere havanın uyguladığı direnç kuvvetini, yani bir başka ifadesiyle limit hızı anlatacağız. Daha önce atışlarda serbest düşme, yukarıya düşey atış ve aşağı düşey atış hareketlerini incelemiştik. Sevgili gençler, videoların devamını istiyorsak ve bu videoların içeriğinin artmasını istiyorsak bizlere desteklerinizi esirgemeyiniz. Evet arkadaşlar, hiç düşündünüz mü? Yağmur damlası eğer sürtünmesi bir ortamdaki cisimlerin sürekli hızlandığı gibi hızlansaydı, yeryüzüne düştüğü zaman hangi hızla düşerdi yaklaşık olarak? Evet, dört bin beş yüz metre yüksekliğinde, yaklaşık dört bin beş yüz beş bin metre yüksekliğindeki yağmur damlası sürekli hızlansa, hava sürtünmesi olmasaydı yaklaşık yere üç yüz metre bölü saniye hızla çarpacaktı ve bu da yeryüzünde herhangi bir canlının yaşamasına imkan vermezdi. Evet, buluttan ayrılan yağmur damlasının sürekli hızlanmasına engel olan havanın bir direnç kuvveti var. Biz buna havanın sürtünme kuvveti diyoruz. Daha önce Newton'un hareket yasalarında sürtünmeli ortamlarda hareket eden cisimlere harekete zıt yönde bir sürtünme kuvvetinin uygulandığını söylemiştik. Burada da akışkanların içerisinde hareket edenlere, bu akışkanımız hava olabilir veya bir sıvı olabilir. Hareket eden cisimlere hareketine zıt yönde bir sürtünme kuvveti veya bir direnç kuvveti uygulanacak. Hava ortamında hareket eden cisimlere uygulanan havanın direnç kuvveti, sürtünme kuvveti yani K çarpı A çarpı V kare. Buradaki K sürtünme katsayısı, sürtünme katsayısı havanın içerisinde hareket eden cismin şekline de bağlıdır. Bir de havanın yoğunluğuna da bağlıdır. Yani ortamın yoğunluğu, havanın yoğunluğu ya da gazın yoğunluğu ne kadar fazlaysa sürtünme katsayısı o kadar fazla olur. A en büyük dik kesit. Örneğin şuradaki cismimizi e, düşey aşağıya doğru hareket ettiğini düşünürsek hava ortamında, burada hareket eden cismin hareket yönündeki en büyük dik kesitini, yani iki A'yı alacaksınız. A'yı almayacaksınız formülde. V karede herhangi bir andaki hızı olmuş oluyor. Peki başlangıçta yağmur damlası buluttan koparken ilk hızı sıfır. Yani ilk hızı yok. İlk hızı olmadığı için ona herhangi bir havanın direnç kuvveti uygulanmaz. Ama ona uygulanan bir kuvvet var ki o da kendi ağırlığıdır. Ona uygulanan net kuvvet M çarpı G. O ağırlığın etkisiyle aşağı doğru hızlanırken arkadaşlar hız arttıkça havanın direnç kuvveti ne yapacak? Artacak. Örneğin şurada ona uygulanan bir, daha doğrusu hızlanmaya başladıktan sonra ona uygulanan bir havanın direnç kuvveti olacak. Aşağı doğru giderken eğer ağırlığı havanın direnç kuvvetinden büyük olursa o zaman hızlanmaya devam edecek. Hızlanma olayı devam eder, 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 hızlanır. Cismin hızı arttıkça direnç kuvveti artacağı için eninde sonunda ne olacak? Havanın direnç kuvveti cismin ağırlığına eşit hale gelecek. Bu noktaya geldiğinde yağmur damlasına uygulanan havanın direnç kuvveti F D üssü Yağmur damlasının ağırlığına eşit olduğunu düşünelim. Artık eninde sonunda eşitlenecek nasıl olsa. Buradan diyoruz ki arkadaşlar F D üssü eşittir G ise o zaman limit hıza ulaşmış olur. Neden? Çünkü uygulanan net kuvvet sıfır oluyor. Cisme uygulanan F net kuvvet burada sıfır oluyor. Cisme uygulanan net kuvvet sıfırsa ivmesi de sıfırdır. Ve o anda mesela şuradaki hızına V dersek buradaki hızına, buradaki hızı da artık limit hızla ifade ediyoruz. Çünkü bu limit hıza ulaşmış demektir. Yani bundan sonra artık hızlanmayacak demek ve yere de o limit hızla ne yapacak cismimiz çarpmış olacak. Hava ortamında hareket eden cisimler hızlandıkça onlara uygulanan havanın direnç kuvveti artacak ve sonunda cismin ağırlığına eşit hale gelecek. Tabi yeterli yükseklik bulunuyorsa ve bundan sonra da cisim limit hıza ulaştığı için artık hızlanmayacak ve yere o hızla çarpacak. İşte bu nedenle yağmur damlası belirli bir yükseklikten sonra sabit hızla yeryüzüne geldiği için, sürekli hızlanmadığı için yeryüzünde hayat devam ediyor diyoruz. Evet, bu yağmur damlasının hız zaman grafiğine gelecek olursak önce ilk hızı sıfır ve hızlanıyor. Hızlanırken dikkat edin, burada eğrisel olarak, parabolik olarak hızlanıyor. Çünkü hız zaman grafiğin eğimi bize ivmeyi veriyor. Burada eğim azalıyor. Azalan ivmeyle hızlanan hareket yapmış oluyor. Bunu da şöyle gösterebiliriz arkadaşlar. Bakın şurada hemen temizleyelim. İlk başta ağırlık direnç kuvvetinden büyük olduğu zaman cisme uygulanan F net kuvvet eşittir M çarpı A şeklinde yazarsak F net kuvvet G eksi F havanın direnç kuvveti M çarpı A deriz. Buradan hız arttıkça havanın direnç kuvveti ne yapıyor? Artıyor. Ee, ağırlığı ise sabit yağmur damlasının sürekli havanın direnç kuvveti arttığı için buradaki net kuvvetimiz azalıyor. Azaldığı için ivme de azalacak. Demek ki azalan ivmeyle hızlanan hareket yapıyor. Ne zamana kadar? Ta ki limit hıza ulaşıncaya kadar. Evet, hava ortamında serbest bırakılan cisimler limit hıza ulaşıncaya kadar hızlanır ve bunların en büyük hızları limit hız olmuş olur. Ondan sonra da yere limit hızla çarpacak diyoruz. Gördüğünüz gibi grafikte T iki anında limit hıza ulaşmış oluyor. Tam T iki anında cismin ağırlığı M G'ye eşit oluyor. Peki şimdi gelelim hava sürtünmesinin olduğu bir ortamda limit hızımız nelere bağlı? Peki hemen şuradaki formüle dönecek olursak. Havanın direnç kuvvetinin formülü K çarpı A çarpı V limit hız diyoruz artık buna. V limit hızın karesi eşittir M G. Buradan limit hızı çektiğimiz zaman limit hızın karesi eşittir M G bölü K çarpı A olacak. Buradan limit hızı çekersek gençler limit hızımız karekök içerisinde M G bölü K çarpı A olacaktır. Evet, burada K sürtünme katsayısıydı. Sürtünme katsayısı cismin şekline de bağlıdır arkadaşlar. Örneğin e, yüzeyi düz olan cisimlere uygulanan sürtünme kuvvetiyle E, yüzeyi farklı olan, mesela buradaki paraşüt gibi yüzeyi eğrisel bir şekilde olan, normalde bunun kesit alanı yine şu kısımdır, bakın şurası olmasına rağmen paraşüt şeklinde olan cisimlere uygulanan direnç kuvveti daha fazla olur. Sebebi ise düz kısımlara çarpan tanecikler hemen kenarlardan ayrılıp uzaklaşırken böyle hapsedilmiş paraşüt şeklinde kısımlarda hava molekülleri paraşüte çarpsa bile yüzeyine orada belirli bir süre kalırlar. Dolayısıyla aşağıdan gelen paraşüt, tabi bu arada aşağı doğru hızla iniyor paraşütçümüz. Aşağıdan gelen moleküller de aşağıdaki molekülleri de çarpacağı için burada bir molekül yoğunluğu artmış oluyor. Yani havanın direnç kuvveti hava moleküllerinin daha fazla aşağı doğru hareket eden cisme tepki göstermesi sonunda oluşuyor. Burada da hava molekülleri biraz hapsedildiği için daha fazla bir direnç kuvveti gösteriyor. Düz yüzeylere nazaran böyle eğrisel yüzeyler, paraşütvari şekilde olan sistemlerde direnç kuvveti daha fazla olmuş oluyor ve paraşütçü yere daha emniyetli iniyor. Demek ki arkadaşlar buradaki sürtünme katsayısı şekline de bağlı cisimlerin bir. İkincisi havanın yoğunluğuna da bağlı. Evet, kesit alanı da eğer bu vatandaş paraşütü açmamış olsa bunun en büyük dik kesiti genellikle şu omuz civarı oluyor. Paraşütü açtığı zaman paraşütün kesit alanı çok daha büyük omuzuna göre. Dolayısıyla A arttığı için limit hız azalıyor ve bu paraşütçü yere daha küçük bir limit hızla indiği için emniyetli bir şekilde yere inmiş oluyor. Şunu da belirtelim. Atışlarda aşağı yönü negatif yön seçiyorduk arkadaşlar. Yukarı yönü artı yön seçiyorduk. Bazı kitaplarda bu grafiği yukarıda görürsünüz. Yani şu şekilde olabilir. Yukarı yönü eksi, aşağı yönü pozitif kabul etmişse grafiği yukarıda çiziyor ama genellikle aşağı yön negatif olarak kabul edilir. Evet, yukarıdan aşağı serbest bırakılan cisimlerin limit hıza ulaşmasını ve grafiğini incelemiştik. Şimdi yukarıdan aşağı düşey olarak fırlatılan cisimlerin limit hıza ulaşma süreçlerine bakalım arkadaşlar. Eğer bir cisim düşey aşağı fırlatılıyor ve bu hız fırlatılma hızı limit hızdan daha küçükse, limit hızdan daha küçük bir hızla fırlatılmışsa cismin ağırlığı sürtünme kuvvetinden, havanın direnç kuvvetinden daha büyüktür ve bu hızlanmaya devam eder ve eninde sonunda limit hıza ulaşacaktır. Sonra da limit hızla gelip yere çarpacak. Onun grafiği de şu şekilde olacak. V sıfır hızla fırlattık. Limit hızdan küçük biz. Önce limit hıza ulaşıncaya kadar ne yapıyor? Hızlanıyor. Sonra da hızı sabit kalıyor. T süre sonra limit hıza ulaşmış. Yani ağırlığı cisme uygulanan havanın direnç kuvvetine T sürede eşit olmuş oluyor. Burada da aşağı doğru fırlattığımız cismin hızı limit hızdan daha büyük bir hızsa arkadaşlar. Eğer fırlatılan hız limit hızdan büyükse o zaman cisme uygulanan havanın direnç kuvveti daha büyük olur. Havanın direnç kuvveti neydi? K çarpı A çarpı V limit hızın karesi olduğunda ağırlığa eşitti. Ama siz bu hızı daha büyük bir hızla fırlatırsanız o zaman havanın direnç kuvveti ağırlıktan büyük olur.
Dolayısıyla bu cisim yukarı doğru ne var? Yukarı doğru havanın direnç kuvveti var. Aşağı doğru da ağırlık var. Direnç kuvveti büyükse yavaşlayacak. Yavaşlar, yavaşlar, yavaşlar. Havanın direnç kuvveti de bu arada azalır. Çünkü hız azaldıkça direnç kuvveti azalacak. Ve havanın direnç kuvveti sonunda cismin ağırlığına eşit hale gelir ve ondan sonra da limit hıza ulaşmıştır. Ve yere artık limit hıza ne yapacaktır? Çarpacaktır. Bakın yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. T anında limit hıza ulaşıyor. Ondan sonra hız sabit. Evet, örneklerle pekiştirelim konumuzu. bir. Belirli bir yükseklikten serbest bırakılan cisim bir süre sonra limit hıza ulaşarak yere çarpmaktadır. Buna göre cismin limit hıza ulaşma süresinin artması için niceliklerinden hangilerinin artması gerekir? Belirli bir yükseklikten serbest bırakılan bir cisim aşağı doğru hızlanacak ve sonunda limit hıza ulaşacak. Ve ondan sonra da yere bu limit hıza çarpacak. Bize diyor ki limit hıza ulaşma süresini artırmak için. Limit hızımız neydi arkadaşlar? Limit hızımız karekök içerisinde M G bölü K çarpı A'ydı. Limit hızın değerini biz büyütürsek limit hıza ulaşma süresi de büyür. Demek ki limit hızımızın değerini artırmamız lazım. Bunun için bakıyoruz. Bir, cismin kütlesi. Evet, cismin kütlesini artırırsak limit hız artar ve ulaşma süresi, limit hıza ulaşma süresi de artar. Bu ifade doğru. Ortamın yoğunluğu, ortamın yoğunluğunun artması demek arkadaşlar sürtünme katsayısının artması demektir. Yani sürtünme katsayısı gazın yoğunluğuna da bağlı, cismin şekline de bağlı. Dolayısıyla K artarsa bizim limit hız azalır. Bu ifade olmaz. Çünkü o zaman daha kısa sürede limit hıza ulaşmış olur. üç. Cismin hareket doğrusuna dik en büyük kesit alanı. Onu artırırsanız kesit alanını, o zaman limit hızımız yine azalır. Dolayısıyla limit hıza ulaşma süresi de azalır. Bu ifade de yanlış olur. Cevabımız yalnız bir, yani Adana olur. iki. Hava ortamındaki yüksek bir yerden düşey doğrultuda aşağı yönde atılan cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Hız zaman grafiğini hemen incelersem ilk hızı beş, yani cisim ilk başta arkadaşlar beş metre bölü saniye hızla aşağı fırlatılmış. Oradan da bakıyoruz on beş metre bölü saniye hıza kadar hızlanıyor. on beşe kadar hızlanıyor. Ondan sonra da yere sabit hızla çarpıyor. Çünkü hızı değişmiyor ondan sonra. on beş metre bölü saniye hızla devam ediyor yoluna. Demek ki limit hızı on beşmiş. bir. Cisim on beş metre bölü saniye büyüklüğünde hızla atılmıştır diyor. Hayır, cisim beş metre bölü saniye hızla atılmış. iki. Cisim sıfır on saniye aralığında sabit ivmeli hareket yapmıştır diyor. sıfır on saniye aralığında cismimiz sabit ivmeli hareket yapmaz. Sabit ivmeli hareket yapsaydı düzgün hızlanması gerekir. Yani hız zaman grafiğinin eğiminin sabit olması gerekirdi. Ama burada bakın sıfır ile on saniye aralığında eğimimiz ne yapıyor? Eğimimiz gittikçe küçülüyor, azalıyor.
Dolayısıyla azalan ivmeyle hızlanan hareket yapıyor ya da şöyle diyebiliriz. sıfır on saniye aralığında cismimiz şuralarda bir yerde diyelim. Yukarı doğru havanın direnç kuvveti var. Aşağı doğru da ağırlığı var. Burada net kuvvet G eksi şuraya yazalım. G eksi F direnç kuvveti eşittir M A diyoruz. Hızlandıkça havanın direnç kuvveti ne yapıyordu? Artıyordu. Çünkü havanın direnç kuvvetinin formülü K çarpı A çarpı V kareydi. Hızlandıkça direnç kuvveti artıyor. Peki direnç kuvveti artarken ağırlığımız sabit mi? Sabit. O zaman arkadaşlar şuradaki ifademiz küçülür. Ağırlık sabit, direnç kuvveti zamanla artıyor. Net kuvvet küçülüyor. Evet, net kuvvetimiz azaldığı için ivmemiz de ne yapacak? Azalacak. Yani azalan ivmeyle hızlanan hareket yapıyor burada. Bu ifade yanlış. üç, on, yirmi saniye arasında cismi etki eden net kuvvet sıfırdır diyor. on yirmi saniye aralığında cismimiz sabit hızla mı gidiyor? Evet, sabit hızla giderken limit hıza ulaştığını zaten anlıyoruz. Limit hıza ulaştığı zaman havanın direnç kuvveti neye eşit arkadaşlar? Ağırlığa eşitti. Dolayısıyla buradan F net kuvvetimiz sıfırdır. Net kuvvet sıfır olduğu için de sabit hızla gittiğini söyleyebiliriz zaten. Cevabımız yalnız üç olacak. Yani Ceyhan diyoruz. üç. Hava ortamında K noktasından serbest düşmeye bırakılan cisim L noktasında limit hıza ulaşmaktadır. Buna göre ifadelerinden hangisi veya hangileri doğrudur? Bir cisim K ve L noktaları arasında sabit ivmeli hareket etmektedir diyor. K'dan L'ye gelirken hava sürtünmesinin olmadığı zamanlar sabit ivmeli hareket yapar. Ama hava sürtünmesi varsa ikinci soruda da bunu bahsetmiştik. Azalan ivmeyle hızlanan hareket yapıyor. Hava sürtünmesinin olduğu bir ortamda cisimlerin ivmesi değişkendir. Sürekli değişir arkadaşlar. O yüzden sabit ivmeli hareket yapamaz. Birinci ifade yanlıştır. iki. K ve L noktaları arasında cisme etkeden hava direnci kuvveti sürekli artmaktadır diyor. Evet, K'dan L'ye gelirken sürekli hızlanıyor ve L noktasında mı limit hıza ulaşıyordu? Evet, buraya gelinceye kadar hızlanıyor demektir. Hızlanıyorsa havanın direnç kuvveti de K çarpı A çarpı V kareydi. Sürekli hız arttığı için L noktasına gelinceye kadar da sürekli havanın direnç kuvveti artmaktadır. Bu ifade doğru olur. üç. L noktasında cisme sadece yer çekimi kuvveti etki eder diyor. Hayır, cisme sadece yer çekimi kuvveti etki etmez arkadaşlar. Aynı zamanda havanın direnç kuvveti de vardır yukarı doğru. Bir de ağırlığı var aşağıya doğru. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Cevabımız yalnız iki, yani Bursa olacak. dört. Yeterince yüksekten serbest bırakılan bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre A cisim eşit ve H kadar yer değiştirmeleri yaparken geçen süreler T bir, T iki ve T üç ise bu sürelerin büyüklük sıralaması nedir diyor. Evet, grafiğe baktığımızda yine hava sürtünmesinin olduğu bir ortamda serbest düşme yapan, ilk hızı sıfır çünkü serbest düşme yapan bir hareketlinin hız zaman grafiği verilmiş. Arkadaşlar grafiğin altında kalan alan bize yer değiştirmeyi veriyordu. Şuradaki alanımız H, diğer ikinci aralık H, üçüncü aralık H.
Peki ben zamanları burada eşit alsam, örneğin şuradaki zamanı mesela şuradaki zamanı eşitlesem, diyelim burası t, burası da iki t olsun. O zaman şuradaki alanların eşit olma şansı var mı arkadaşlar? Hayır. İkinci aralık birinci aralıktan daha büyük. Peki birinci aralığın ikinci aralığı eşit hale getirmek için ne yapmam gerekir benim? Tabii ki yapmam gereken tek şey süreyi artırmak. O zaman şuralardan bir yerden almam lazım ki şuradan indireceğim. Buradaki alan küçülüp buradaki alan büyüyerek eşit hale gelsin. Demek ki burasının süresi daha büyük olacak. E, buna göre de biz şöyle düşünüyoruz. Grafikten de biraz belli gibi. Bakın şurada geçen süremiz ikinci aralıkta geçen süreden daha fazla olmalı ki alanlar ancak eşit olabilsin. Bakın şuradaki alanımız buradaki alanımıza eşit olabilmesi için sürenin daha büyük olması lazım. Üçüncü alanımızın da ikinci alana, ikinci alana dikkat ederseniz limit hıza tam şuralarda bir yerde ulaşıyor. Yani şu arada bir yerde ulaşıyor limit hıza. Hep başta ulaşmıyor. Yani şurada ulaşmıyor. Dolayısıyla biraz hızlanmaya devam ediyor. Bundan dolayı arkadaşlar T iki aralığı da T üç aralığından birazcık büyük olması gerekir. Alanların eşit olabilmesi için T ikinin T üçten, T birin de T ikiden daha büyük. Yani T bir büyük, T iki büyük, T üç olması gerekiyor diyoruz. B. Aynı cisim düşey yukarı doğru atılsaydı cismin hızının büyüklüğü yukarı yönde iki V olduğu andaki ivmesinin büyüklüğü ne olurdu diyor. Evet, cismi yukarı doğru V sıfır hızıyla attığımızı düşünürsek ve yukarı çıkarken hızının tam iki V olduğu anı düşünüyoruz. iki V olduğunda. Peki cisim yukarı doğru giderken arkadaşlar buna uygulanan havanın direnç kuvvetinin yönü aşağı doğru. Bir de cismin ağırlığı var aşağı doğru. Burada cisme uygulanan net kuvveti yazacak olursak F net eşittir M çarpı A'ydı. Net kuvvetimiz iki kuvvet de aynı yönde olduğu için G artı F havanın direnç kuvveti eşittir M çarpı A şeklinde yazıyoruz. Peki şimdi arkadaşlar grafiğimize tekrar bakacak olursak şöyle grafiği hafif temizleyelim. Bakın şurayı temizledik. E, limit hız neymiş burada grafikte? Limit hız V'ymiş. Peki limit hıza ulaştığı zaman ne oluyordu? Havanın direnç kuvveti yani K çarpı A çarpı artık limit hız yerine V kare yazıyoruz. Cismin ağırlığına ne oluyordu? Eşit oluyordu. Peki buradaki havanın direnç kuvvetini biz yazdığımızda K çarpı A çarpı iki V'nin karesi dört V kare yapar mı? Yapar. K kare M G ise dört tane K kare ne olacaktır? dört M G'ye eşit olacak. Dolayısıyla biz artık bunun yerine dört M G yazabilirim. Ve getiriyorum. Ağırlığımız zaten M G'dir. F T yerine burada dört M G yazıyorum. Arkadaşlar şunlar karışmasın diye buna F D dersek buna F D üssü diyelim. Bu da F D üssü olsun. Çünkü buradaki F D limit hızı ulaştığı andaki havanın direnç kuvveti. Buradaki F D ise hızı iki V ikenki havanın direnç kuvveti.
Evet, yerine yazıp düzenlersek M çarpı A'dan buradan M'leri sadeleştirirseniz buradan ne çıkıyor? A eşittir beş G olarak bulunuyor. Demek ki ivmemiz beş G'ymiş diyoruz. beş. Hava direncinin göz önüne alındığı bir ortamda ve sıfır hızı ile düşey olarak yukarıya doğru atılan bir cisim için niceliklerinin büyüklüklerinin zamanla değişip değişmediği konusunda ne söylenebilir? Konum, hız, ivme. Evet, aşağıdan yukarı fırlatılan bir cismin yukarı doğru fırlattık. Arkadaşlar bunun konumu ne yapıyor? Sürekli değişiyor. Çıkıyor, maksimum yüksekliği oradan da aşağı doğru iniyor. Konumu sürekli değişiyor bir kere. Hızı yukarı çıkarken hızı azalıyor. Aşağı tepede sıfır oluyor. Aşağı inerken artıyor. Hızı da sürekli değişiyor. İvmesi, evet ivmesi de arkadaşlar bakın yukarı çıkarken ivmemiz ne olur? Aşağı doğru ağırlığı var mı? Var. Aşağı doğru havanın direnç kuvveti var mı? Var. Yukarı çıkarken ivmemizi şu şekilde G artı F havanın direnç kuvveti M çarpı A şeklinde yazıyoruz. Peki aşağı doğru inerken ivme ne olur? Aşağı doğru inerken cismimiz havanın direnç kuvveti yukarı doğru, e, aşağı doğru da ne var? Ağırlık var. Peki burada biz yazarsak bu sefer de G eksi havanın direnç kuvveti F T üssü diyelim. Hadi karıştırmayalım yine bunları. Eşittir M çarpı buna da A üssü diyelim. Peki yukarı doğru cisim çıkarken hızı sürekli azalacak mı? Azalacak. Yukarı çıkarken. O zaman havanın direnç kuvveti de azalacak. Dolayısıyla net kuvvet ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. Azalıyorsa ivmemiz ne oluyor? Cisim yukarı çıkarken azalıyor. Peki cisim aşağıya inerken ne oluyor? Aşağı inerken hızı arttığı için o zaman havanın direnç kuvveti artacak. Artık hız arttığında, azaldığında havanın direnç kuvvetinin nasıl olduğunu K kareden arkadaşlar rahatlıkla anlayabiliriz. Hız artıyorsa direnç artacak. Hız azalıyorsa direnç kuvveti azalacak. Evet, cisim aşağı doğru hızlanırken de direnç kuvvetimiz artacak. Dolayısıyla buradaki ifademiz ne oluyor? Azalmış oluyor. G'miz sabit olduğu için bu azaldığı için arkadaşlar ivmemiz yine azalıyor. Bakın enteresan, yukarı çıkarken de ivme azalıyor. Aşağıya inerken de ivme azalıyor. Yani ivmemiz arkadaşlar burada da değişken. Bak bir daha söylüyorum. Cismi fırlattık. Aşağıdan yukarı çıkarken ivme sürekli azalıyor. Yukarıdan aşağı inerken de sürekli azaldı. Ta ki limit hıza ulaşabiliyorsa tabii. Ulaşabilinceye kadar ivmesi sürekli azalır. Evet, bize de ivmesi değişmektedir diyor. Evet, değişiyor diyoruz. Üçü de ne yapar? Değişir. Bugünkü dersimizde de hava sürtünmesinin olduğu ortamda cisimlerin nasıl hareket ettiğini incelemiş olduk. Gelecek dersimizde yatay atışı anlatacağız. Görüşmek üzere, sağlıcakla kalınız.